Hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi yeni bir güncelleme geldi. Gösterelim. Mağazaya girelim. Evet. Ay yeni yılın güncellemesi geldi arkadaşlar. Bayağı, bayağı değil de bir hafta falan önce gelmişti galiba. Ve böyle bir pembe kelebek seti geldi. Fakat ben alamadım. Güzel bir kostüm bence. Diğerlerine bakalım. Saçiko paketi geldi bu şekilde. Bence çok klasik. O yüzden ben pek sevmedim. Ama kıyafeti güzel duruyor yani. Ve yüzler geldi. Yüzleri aldım. Ve orada böyle kostümler geldi. Ben kız olanı almıştım aslında. <clears throat> Bu şekilde. Şimdi size kız olanı göstereyim. Evet, kıyafet yerine giriyorum. Bu şekilde. Saç Luzuka paketindeki saç çok benziyor bence. İyi getirmişler bu saçı. Bu şekilde küpeleri var. Ve çantası var. Evet. Erkek olanı almayı düşünmüyorum. Almadım da zaten. Ve böyle su kaplanı gücü diye bir set geldi. Bu şekilde. Eldiveni falan var. Evet. Ve su kaplanı peti. Diğerlerine bakalım. Ay ejderhası gücü geldi. Bu şekilde bir set. Onun kostümü bu şekilde. Gözlüğü var, kulaklığı var. Kıyafetleri, çantası, ayakkabısı, pantolonu ve böyle bir eşyası var. Ve ay ejderhası peti var bu şekilde. Sonra kuzeyden esen soğuk rüzgar diye bir set geldi. Bu daha önce gelmişti yani. Bu petler gelmişti, kostüm de gelmişti. Ama tekrar oyuna gelmiş. Bu şekilde 180 elmas ikisi de. Evet. Kraliyet paketi geldi. Ben kostümünü aldım, kızın kostümünü. Çok güzel bir kostüm bence. Siz de alabilirsiniz. Zümrüt hükümdarı. Bu şekilde, bu da güzel. Burada ben özellikle kız olanın saçını çok beğendim. Zaten önceden de Harley Quinn stili gelmişti. Paketi gelmişti yani. Hala da var. Bu şekilde ben almadım. Evet. Bu şekilde. Şimdi etrafı inceleyebiliriz. Fashion Style şey geldi, oyunu geldi. Bunu oynayabiliriz ama ondan önce ay yeni yılda evini incelemek istiyorum. Bu şekilde gidelim. Evet, içi bu şekilde. İki kat galiba, bakmak istiyorum. Bakalım. Evet, iki kat. Bence çok geniş bir ev. Böyle dekorasyonları falan da var. Evet, üst kata gidelim. Geçelim. Evet, açmayayım, buraya dekorasyonlar falan eklemiş. Burası mutfak ve banyo aynı yerde.
Evet. Buraya da girelim. Burası da yatak odası. Burası da banyo. Evet, bu şekilde. Ay, rahatladım, sıcaktı. Evet. Başka oda var mı? Evet. Son bir oda da böyle. Yani alabilirsiniz ama çok da gerek yok bence. Ama kendiniz bilirsiniz yani, dediğim gibi. Şimdi çıkalım ve Fashion Star oynayalım. Evet, oyuna girdik. Ahenk. Yani güzel bir aura veren bir stil yapmamız gerekiyor. Kombin yani. Evet. Bu saçı kullanmak istiyorum. Hangi renge boyayalım? Bence sarı iyi. Ama beyaz olur. Böyle kalsın bence. Sıra yüze. Yüz olarak şunu yapmak istiyorum. Böyle daha iyi bence. Gözlük taksam mı bilemiyorum. Takmayalım bence. Evet. Ben boyamak istiyorum yüzü. Tabii ki de beyaza. Evet, bu şekilde. Kıyafete geçelim. Kıyafet olarak ne giyebilirim? Bence bu çok tatlı olur. Ne yapacağım? Evet, bunu giydim. Altı giyelim. Evet. Alt olarak ise bakalım bakalım bakalım. Şunu giyebilirim bence. Evet, bence güzel oldu. Bunu giyeceğim. Ve zamanımız dolmak üzere. Ayakkabı olarak hızlı olmam lazım bu arada biraz. Evet, bunu giydim. Şapka olarak şapka şapka değil. Evet, şapkaları giydik. Nerede? Maalesef şapka takamadık. Evet. Bence bir olur. Bir verdim arkadaşlar. Güzel olmuş. Ama yüz teni bence yakışmamış. Ve çok da uğraşmamış. Çünkü bu kostüm direkt kostüm yani. Kombin yani. Bu da kostüm aynı şekilde. Direkt aynısını yapmış yani. O yüzden puan vermiyorum. Ayakkabısı yok. Pantolonu veya eteği de yok. Ve yüz yakışmamış. Neyse, bir vereyim. Evet, sıra bende bu şekilde. Bence güzel bir kombin oldu bu şekilde. Güzel ve tatlı bence. Evet. Ve bitti galiba. Evet, bitmiş. Aa, iki toy almışız. Neyse 8. Evet, çıkalım. Evet, benim bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, yeni güncelleme hakkındaki düşünceleriniz neler yorumlara yazmayı da unutmayın. Görüşürüz.